Günlük yaşantımızda kıyafetlerin temizliğine büyük önem gösteriyoruz. Kıyafetlerin olduğu kadar çamaşır makinesi temizliğine de dikkat etmek gerekiyor. Peki çamaşır makinesi nasıl temizlenir? Çamaşır makineleri her evin olmazsa olmaz beyaz eşyaları arasında yer alıyor. Pek çok insan bu makinelerin kendi kendini temizlediğini düşünse de durum böyle değil. Çamaşır makinesi temizleme işleminin düzenli bir şekilde yapılması önem taşıyor. Düzenli bakımı ve temizliği yapılan cihazlar daha uzun ömürlü bir kullanım vaat ediyor. Sizlere çamaşır makinesi temizlemek için gerekli bilgileri derledik. Konuyla ilgili detaylı bilgi için yazımızın devamını okuyabilirsiniz. Çamaşır makinesi temizleme yöntemleri. Pek çok çamaşır makinesi doğal temizleme yöntemi bulunuyor. Hemen hemen her evde bulunan ürünlerle çamaşır makinesini temizleyebilmek mümkün. Evinizde makine temizliğinde kullanabileceğiniz ürünler ve yöntemler. Limon, elma sirkesi ve su bulaşık makinesi tableti çamaşır suyu karbonat ve sirke beyaz sirke ve limon tuzu limon ile çamaşır makinesi temizleme. Çamaşır makineleri düzenli temizlenmediğinde kötü koku oluşumlarına neden olabiliyor. Peki, çamaşır makinesi kokusu nasıl temizlenir? Çamaşır makinesi kokusu giderme yöntemlerinin başında ise limon geliyor. Öncelikle herhangi bir işleme başlamadan çamaşır makinesinin fişini çekmeniz gerekiyor. Ardından kapağı açarak makinenin içini bir tur döndürmeli ve içerisinde herhangi bir kıyafet ya da eşyanın kalmadığına emin olmalısınız. Bu işlemlerin sonrasında temizliğe başlayabilirsiniz. Bir adet limonu ikiye kesin ve bu limon parçaları ile makinenin kazan kısmını silin. Çamaşır makinelerinin en çok koku hapseden kısımları lastikler olarak biliniyor. Bu nedenle lastikleri silerken özen gösterebilirsiniz. Ardından makinenin deterjan bölümüne geçerek orayı da limon ile silin. Son olarak limonun suyunu deterjan bölmesine ekleyin. Üzerine bir ölçü Ariel toz deterjan ekleyerek makineyi en kısa programda çalıştırmalısınız. Bu yöntem çamaşır makinesindeki kötü kokuların giderilmesine kolayca yardımcı olacaktır. Limon ile temizlik yöntemini her hafta uygulayarak makinenin temizliğini sağlayabilir ve kötü koku oluşumunu önleyebilirsiniz. Elma sirkesi ve su ile çamaşır makinesi temizleme. Çamaşır makineleri sıklıkla kullanıldığı için bir süre sonra iç kısımlarında kirlenme meydana gelebiliyor. Kıyafetlerin üzerinde yer alan toz ve yünler özellikle kısa programlarda gitmeyebiliyor. Bu durum, makinenin kazanının ve lastiklerinin kirlenmesine neden oluyor. Evde bulunan doğal malzemelerle çamaşır makinesini tertemiz yapabilirsiniz. Böylesi durumlarda elma sirkesi ve su kullanarak makinenizi temizleyebilirsiniz. Yapmanız gereken işlemler ise şu şekilde.
Bir kap içerisine aynı ölçülerde olmak üzere su ve elma sirkesini ekleyin. Hazırladığınız karışımı bir bez yardımıyla alarak makinenizin iç kısmını güzelce silin. Daha etkili bir temizlik için karışımı makinenin iç kısmına dökerek kısa programda çalıştırabilirsiniz. Bu işlem, sirkeli karışımın tüm borulara erişerek makinedeki tozların temizlenmesine yardımcı oluyor. Çamaşır makinenizi daha uzun ömürlü olmasını sağlamak ve makineyi daha temiz kullanmak için bu işlemi ayda bir defa tekrarlayabilirsiniz. Bulaşık makinesi ile çamaşır makinesi temizleme. Bulaşık makinesi tabletlerinin kireç çözücü, temizleyici ve parlatıcı özellikleri bulunuyor. Bu nedenle çamaşır makine temizliği için de sıklıkla tercih ediliyor. Peki tablet malzemelerle çamaşır makinesi nasıl temizlenir? Çamaşır makinesi kireç temizliği için de faydası olan bu yöntem için yapmanız gereken işlemler ise şu şekilde. Evinizde kullandığınız bulaşık makinesi tabletini çamaşır makinesinin içine yani kazan kısmına bırakın ve sıcak bir programda makinenizi çalıştırın. Hepsi bu kadar. Yalnızca bu işlemi içerisinde çamaşır bulunmadan gerçekleştirmeniz gerekiyor. Çamaşır varken denemek kıyafetlerinizin zarar görmesine neden olabiliyor. Bir çamaşır makinesi için bu durum tehlike arz ediyor. Çamaşır suyu ile çamaşır makinesi temizleme. Çamaşır makinesi temizleme yöntemleri arasında en popüler işlemler arasında çamaşır suyu ile temizleme yer alıyor. Makinenin dış yüzeyi, deterjan bölmesi ve lastik kontaları zaman içinde kirleniyor. Bunun için bir bez ve bir miktar çamaşır suyu yardımı ile güzel bir temizlik yapabilirsiniz. İşleme başlamadan önce elinize eldiven takarak kendinizi korumaya almaya da özen göstermelisiniz. Çamaşır suyu ile makinenizi temizlemek için izlemeniz gereken işlem sırası ise şu şekilde. Bir kap içerisinde ılık su ve birkaç damla çamaşır suyunu karıştırın. Temizlik bezi ya da bulaşık süngeri yardımıyla sudan alarak öncelikle çamaşır makinesi lastiği temizliği yapın. Körük lastiği temizliği kıyafetlerin temizliğinde büyük önem taşıyor. Makinenin dış yüzeyini de aynı işlemle temizleyebilirsiniz. Bu işlemi dilediğiniz zamanlarda uygulayarak makinenizin temizliğini sağlayabilirsiniz. Karbonat ve sirkeyle çamaşır makinesi temizleme. Temizlik işlemlerinde karbonatın önemi biliniyor. Eşyalara zarar vermeden temizleme özelliğiyle ünlenen karbonat, çamaşır makinesi temizliğinde de büyük fayda sağlıyor. Çamaşır makinesi içi temizlemeden, kireç çözmeye kadar yarar sağlayan işlem için izlemeniz gereken sıra ise şu şekilde. Büyük bir bardak içerisine karbonat dökün ve bardağı dolduracak kadar sirke ilave edin. Bu işlem için beyaz sirke tercihi daha iyi olacaktır ama eğer evinizde farklı türde sirke varsa onu da gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Elde ettiğiniz karışımı makinenin iç kısmına boşaltabilirsiniz. Dilerseniz deterjan bölümüne de bu karışımı ekleyebilirsiniz.
Ardından makinenizi kısa bir programda sıcak ayarda yıkamaya başlayabilirsiniz. Bu işlemi yoğun yıkama sonrasında ya da çok kirli kıyafetlerin yıkanmasından sonra uygulayabilirsiniz. Karbonat ile çamaşır makinesi temizliği yapmak oldukça kolaydır. Beyaz sirke ve limon tuzu ile çamaşır makinesi temizleme. Çamaşır makinesinde temizliğin öneminden bahsettik. Bu nedenle çamaşır makinesinin her bölümünün güzelce yıkanması gerekiyor. Çamaşır makinesi temizliği nasıl yapılır sorusunun bir başka yanıtı ise beyaz sirke ve limon tuzu. Limon tuzu ile çamaşır makinesi temizliği kireç çözmek için yapılıyor. Belirli aralıklarla birazdan anlatacağımız işlemi uygularsanız makinede kireçlenmeyi önleyebilirsiniz. Bir ölçü kabı içerisinde iki yemek kaşığı limon tuzu ile bir bardak beyaz sirkeyi karıştırın. Limon tuzunun bir miktar erimesini sağlayın. Ardından elde etmiş olduğunuz karışımı makinenin iç kısmına ya da deterjan bölmesine ekleyin. Son adım ise makineyi sıcak bir programda çalıştırmak. İşte bu kadar. Ayda bir kez bu işlemi tekrarlayarak çamaşır makinenizin temizliğini sağlayabilirsiniz. Çamaşır makinesini temiz tutmanın yolları. Çamaşır makinesi nemli bir ortam yarattığı için bakteri ve küf oluşumu olabiliyor. Bu nedenle yıkama sonrasında makinenin deterjan bölümünü ve kapağını açık bırakarak havalanmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca çamaşır makinesi temizleme yöntemleri arasında uygun gördüğünüz yöntemi seçerek düzenli temizliğini gerçekleştirebilirsiniz. Çamaşır makinesini uzun ömürlü kullanmanın yolları. Çamaşır makinesini uzun ömürlü kullanabilmek için temizliğini düzenli olarak yapmak büyük önem taşıyor. Ayrıca her kullanımdan sonra havalandırmak avantaj sağlıyor. Bunların yanı sıra çamaşır makinesini fazla doldurmamak gerekiyor. Makineyi tıka basa doldurmak, ömrünün azalmasına neden olabiliyor.